Merhaba arkadaşlar. Şu an bildiğiniz kadarıyla yeni çıkan bu Minecraft dondurmasını aldım. Ama burada Creeper varmış. Şimdi bu dondurmayı açıyorum. <clears throat> Hadi gidelim ha. Dur bir saniye, bir açalım. Bayağı da açılışı zor demişken açtım be. Şimdi Şimdi burayı da açalım da. Arkadaşlar, Minecraft dondurmasının hali böyle çıkmış. Gerçekten buradakinin aynısına benziyormuş. Şimdi ben en çok bu e, mavi parçacıkları merak ediyorum. Yani elmas desek iyi olur. Şimdi tadıyoruz üst kısımlardan. İlk önce yeşil. Puan değil. Puan da yapacağız, haberiniz olsun. Hmm. Bu bana ya da bu bana ya da elmalı tadı geldi ya da nane tadı gibi geldi. on üzerinden yedi vereceğim yeşile. <clears throat> Şimdi kahverengili şimdi kahverengilik kısım var. Tadacağız, bakacağız. Ben de dondurmamı yerken siz de abone olup like atmayı unutmayın Minecraft dondurması için. Hmm. Çikolatalıymış oğlum. Ben çikolatalı severim. on üzerinden sekiz. Şimdi beyazlıklar var. Tadacağız, bakacağız şimdi. Aslında tadı çok güzel. Beyazlıklar. Bana şeker almalı gibi geldi. Ya da Feastables şekerlemelerinin tadı. on üzerinden dokuz. Şimdi en ama en merak ettiğim bu elmaslara bakacağız. Yani mavi parçacıklar deniliyor. üç, iki, bir. Yine tadacağız, bakacağız.
on üzerinden on vereceğim. Çok güzel. Şimdi tüm tümünün tadına bakacağız. üç, iki, bir. Tadacağız, bakacağız. Vallahi on üzerinden. Ciddi diyorum, on üzerinden on. Abone olup abone olup bu kanala ve beğeni atmayı da unutmayınız.